Şimdi çizimin sonuna yaklaştık. Bu çizimde ben Adel Jumbo kalem kullandım. Bunu herhangi bir kırtasiyeden bulabileceğinizi düşünüyorum. Ben şu kömür, yani kurşun kalem diyebileceğimiz farklı tonlarda çizmemize yarayan kalemlerle pek aram iyi değil. Bu daha yağlı bir kalem. Sonunda üçüncü e, kez çiziyorum bebek figürümüzü. Artık bunu görmekten sıkılmamışsınızdır umarım. Ve bu şapşiyi sonunda çizebildim. Gerçekten ben benzediğini düşünüyorum. Boyutlarına uygun hem yüzünün hatlarına, o donuk ifadesine, psikopat ruh halini, ne kadar dingin gözükse bir o kadar da psikopat oluşunu yansıttığımı <laughs> düşünüyorum. O yüzden çok mutluyum. Bu böyle devam edebilir ama ben bunu burada bırakmak istiyorum. Böyle daha çok gölgelendirme ekleyebiliriz. Hızlı çekimi az önce izledim. Ben şöyle çekmişim. Böyle çekince yüzünün yüzü çok kötü gözüküyor. Ama asıl bakmamız gereken açı tabii ki de bu. Zaten fark edeceksiniz ki hani böyle bakınca daha güzel gözüküyor. Bu figüre benziyor. O yüzden bu açılara birazcık daha dikkat etmem gerekiyor. Tamamen üstten çekmem gerekiyor hatta. Bir ortam hazırlasam ama işte koltukta oturuyorsun, çok rahat aslında. Ama bu şekilde. Şu an çok mutluyum en azından. Hani amatör yani tabii ki de çizimlerim amatör ama hani daha böyle hoş duruyor. Yani en azından bir teknik bildiğimi gör, göstermiş olduğumu düşünüyorum. Bugünün tarihini atalım. beş, on üç, beşinci sıfır beş, yirmi. Şu anda da fark ediyorum ki birkaç eksiklik daha var. Mesela şurası daha koyu olabilir. Çünkü evet, sıçtım oraya. Figürümüz ışığı bu yönden aldığı için bu kısım daha koyu. Kontur çizgileri daha koyu bir gölgelendirme kullanmaya çalıştım. Bu şekilde üç boyutlu hale getirmiş olduk resmimizi. Bir derinlik katmış olduk. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü çizebildim. Şimdi de karşılaştıralım <laughs> diğer çizimlerimle. Şunları ayak altından topladıktan sonra başlayacağız.
Bu üç resmi karşılaştırmadan önce Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Belki çizimlerimi merak edersiniz. Aşama aşama burada görebilirsiniz yıllara göre, aylara göre. Ee, canlı model çalışmaları ama genelde müzeye gittim. Geçen senemin tümü müzede geçti neredeyse. Hem imgesel hem de kurgu çalıştım. Modelde çalıştım aynı zamanda. Bu bir canlı model. Bu yeğenimdi benim. Biraz büyük gözüküyor olabilir ama küçük bir çocuk. Genelde renkli çalışmalarım var.
Çünkü gerçekten çizmesi çok güzel. Bu bir tabloya ait bir çalışma. Ee, bu da mürekkeple çizdiğim bir boyama tekniği. Fadime Kırdal öğretmenim öğretmişti. Davut heykeli, farklı uzuvları. dokuz Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi üçüncü aşama portfolyo sunumuydu. Onun için hazırlamıştım geçen sene bu portfolyoyu. Portfolyonun parçalarını her yere dağıttım ve onları renklerine göre ayırdım. Tarzlarına göre ayırdım ve, e, arkadaşımın İsmail'in kedisi çok tatlı. Aydın'ı çok özlemiştim çünkü beş şehir falan dolaşmıştım. Bu çizimleri tek tek, hmm, ayırıp dosyalamam gerekiyordu. O dosyayı da kendim yapmıştım. Farklı. Bu canlı model bitki. Bu da çocukluğumdan kalma bir oyuncak. Çok seviyorum. O canlı model bitki çok işime yaradı bu arada. Ee, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi'nde canlı model çiçek sormuşlardı. Her yerde çizim yapmıştım. Sahilde, otogarda, şehirler arası yolculukta, çalışırken.
Geçen
Bu da döndüm altı ay boyunca ben yoktum. <laughs> Askerdeydim. Ee, döndükten sonra biraz toparlanma süreci yaşıyorum şu anda olduğu gibi. Lorenzo Di Credi'nin Venüs'ü, o farklı çalışmıştı Venüs'ü. Kendi ayaklarım. Kendi ayağınızı, kendi uzuvlarınızı anatomiyi öğrenmek için kullanabilirsiniz ve ailenizi. Bu da babam, annem. Kalp, seviyorum sizi. Evet. Fadimeciğimle yapmıştık bunu.
İlk baş beşinci ayın yedisinde çalışma yapmıştım. Anatomik açıdan başı çok büyük olmuştu. Omuzlarıyla uyumsuz gözüküyordu. Ve kolunda bir rakursi var. Bu rakursi kolun omuzdan ve dirsek bölümünün geride kaldığı, dirsekten bileğe ve ele doğru uzanan kısmın daha önde olduğunu göstermem gereken bir bölümdü. Ama ben bunu veremedim ilk çizimimde. E, kalçaları daha büyük oldu. Ama baştan aşağı kestiğimizde hani figürümüze benziyor. O yüzden mutluydum. Yüzde kötü hissediyordum kendimi.
Ta ki ikinci güne kadar.
Böyle bir Japon bebeği çizdim ya da Uzak Doğu bebeği diyebiliriz. <laughs> İlk baş iyi gidiyor gibiydi ama kötü oldu. Bunu da beşinci ayın sekizinde çizdim. Ben hiç memnun değilim. Hani bunu çizdikten sonra ikinci günü daha iyi çizeceğim deyip kendime iddiaya girip bunu çizdim.
Dedim ne yapıyorsun Eyüp, sen ne yaptın? <laughs> Sonra daha çok hırslandım. Hani ben bunu çizmemem lazım. Hani sen o kadar kendini kanıtlamışsın. Hani bunu yapmaman gerekiyordu. Ben dedim üç kere falan çizeyim artık, bunu dördü çıkartmayayım. Son olarak da bugün bunu çizdim. beşinci ayın on üçü. Bunu rakursi, e, omzundan dirseğe olan kısmı daha geri planda. Dirsekten bileğe olan kısmı daha önde. Bakınca bunu hissedebiliyoruz. Hani ben bu hissiyatı verebilmişim. Saçındaki detayları benzettiğimi düşünüyorum. E, burnu ve e, ağzının uyumlu olduğunu ama çenesinin biraz yamuk olduğunun ben de farkındayım. E, ama genel hatlarıyla büst olarak çalıştım. Sadece yüz demiştim ama büst oldu. Yani güzel oldu. Çünkü buradaki detay ve gölgelendirmeleri de çok sevdim. Ve gerçekten bu kalemle çok iyi çizdiğimi fark ettim. Bununla devam edebilirim. O ışık ve gölge, e, tonlama, çizgi değerlerimin de iyi olduğunu düşünüyorum. Çok iyi değil ama iyi. En azından bu şirin şeye daha çok benzedi. Ve kazandım yani. Kendimle iddiaya girdim ve kazandım. Bunun ödülü
Güzel bir akşamüstü yemeği hazırlayacağım. Bol yumurtalı. Evet.
Bu kadar büyük olduğum için ve sığamadığım için. Çok heyecanlıyım. Çünkü bunu bitirdim ve bir şey yapmak istiyordum. Ve bunu yaptım. O yüzden aşırı mutluyum. Hani bunu başardığım için çok mutluyum. Kendime hani iddiaya girmiştim kendimle. Bu, bu, bu- bunu başardım yani, sonuna kadar devam ettirdim. Bu bence benim için çok önemli bir şey. Çok sevdim. Üçüncü yaptım. O kadar çok sevdim ki. Ee, umarım e, sizin için e, çizim açısından size faydalı bilgiler verebildiğim bir video çalışması olmuştu. Ee, ne diyeceğim bilmiyorum. O kadar çok şey vardı ki şu an o kadar heyecanlıyım ki çünkü bunu bitirdim. Yani bu benim için gerçekten çok önemliydi. Hani Allah Allah bu kadar basitmiş yani başarı. Biraz disiplinli olsaydı Eyüp. <laughs> Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni sevdiyseniz ve daha çok beni görmek isterseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hangi, hangi çizimi daha çok beğendiniz ya da e, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim de bilmediğim bazı şeyler olabilir ve bunu ben de sizin sayenizde öğrenmiş olurum. O kadar mutluyum ki şu an. Görüşürüz. Bay bay.
Şöyle kafasını çeviriyor. Yaparmış. Böyle psikopat bir şekilde kafası kopuyor. Psikopat bir şekilde geceleri size bakıyor falan. Kafası dönüyor böyle.
Çok tatlı bir bebek. Bunu çok seviyorum. Ve hala içinde kokusunun olması çok tuhaf.
Aşırı güzel kokuyor. Ya gerçekten hala çok güzel kokuyor. Ben zehirleniyorum videonun sonunda. Kaç yıl olmuş kokusu olalı.
Broad Times Tutorial.
Yazıyor. Ben bunu Türkçe yazıyor diye hatırlıyordum. Merhaba, videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz size teşekkür ederim. E, bu videonun farklı bir versiyonu sayfamda mevcut. Buraya uzantısını ekleyeceğim izlemek isterseniz. O videoda daha çok teknik anlamda bilgiler veriyorum resimle alakalı. Burada daha çok yüzeysel, e, kalan şeylerden bahsediyorum. Aslında s-, biraz diğer videoyu sıkıcı bulduğum için, e, bu videoyu çektim. Test ediyorum da aynı zamanda. İyi seyirler.